Anne!
Nisa, hemen en arkaya.
Sen ben.
Arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz? Bunları en arkaya taşısanıza tepsili, o tepsi.
Turan, sıra sana gelecek. Yeter.
Evet, ne ne yapıyorsun sen? Cupcake mi yapıyorsun? Vay, çok güzel ya. Arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz?
Ee, biz e, bir Aralık'tan itibaren sosyal etkinliklerimizi yapmaya başladık. Bugün de Turgut Özal Üniversitesi e, Kale Yüksek e, Meslek Yüksekokulu Turizmcilik ve Otelcilik e, bölümünde sağ olsunlar Yasemin Hanım, Ezel Hanım,
Hı hı. Misafir. Ezel Hanım, Hulusi Hoca, Hulusi Hoca.
Hulusi Hocam'ın e, düzenlediği ve de ekiplerinin düzenlediği çok tatlı bir etkinliğin içerisinde bulduk kendimizi. Bizi kafeden alıp buraya kadar getirdiler. Bu manzarada, bu güzel ortamda çocuklarımızla birlikte hayatı paylaşıyoruz. Sosyalleşiyoruz, beşeri ilişkilerimiz güçleniyor. Ee, bizim buna mı ihtiyacımız var? Biz e, farklı şeyler istemiyoruz. Tipik bireylerle bir araya gelelim. Onların hareketlerini, onların e, yeteneklerini, onların davranışlarını kendilerimize rol olarak alıyoruz. Bugün de burada o kadar güzel eğleniyorlar, o kadar güzel ağırlandık ki inanın e, hayatımızda hep olsunlar, bütün çocuklarımız olsun, bütün ailelerimiz olsun.
Evet, özel çocuklarla bugün birlikteyiz. Biz aslında topluma hizmet uygulamaları dersi yürütüyorum ben her sene düzenli olarak. Daha önceki dönemlerde de yine Nursel ablayla çalışmıştık, Nursel Hanım'la.
Bizim e, bu ders kapsamındaki projemiz Özel Ellerden sosyal sorumluluk projesiydi. E, çocuklarımıza aşçılık deneyimi kazandırmak aslında. E, sosyal yaşam becerilerini geliştirme üzerine kurulu bir proje. Amaç, temel amacımız bu ama esas amacımız, gönülden olan amacımız onların kalplerine dokunmak. Sizi yüksekokulda ağırlamaktan dolayı çok mutluyuz, çok gururluyuz, çok keyifliyiz. Ayaklarınıza sağlık, iyi ki geldiniz. Ben e, bir ders kapsamında aslında bu sosyal sorumluluk projesini hayata geçirdik ve çok güzel e, kazanımlar elde ettik bugün. Bu projeyle yeni yeni insanlar tanıdık, sizleri tanıdık ve çok güzel kaynaştığımızı düşünüyorum. Fotoğraf çektireceğiz.
Fotoğraf çek hep beraber.
Osman, tebrik ederim.
Osman harikasın Osman. Bravo Osman.